Kızlar ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun? Ne oldu Hira? Ne oldu?
Gelin size bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin?
Bir tane çocuk. Çocuk kalbinde. O bebe diyor bize.
<gasps>
Sensin o bebe.
Feyza buraya gel. Buraya gel. Kaçma kızım. Gel buraya. Kovalama. Hira sen de gel. Kızlar. Tamam, sinirinizi sakinleştirecek. Sizleri sakinleştirecek bir şey aldım.
Kek.
Bir dakika bakın. Bir dakika. Ama bir dakika diyorum.
Kek, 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 kek.
Bir dakika. Bakın bakın. Dur bir dakika diyorum. Bakın.
Aa, dondurma da var.
Aa, hayır anneciğim, hayır. Feyza dur diyorum, dur. Dur. Bakın kızlar, bakın nasıl, güzel mi? Güzel mi?
Evet.
Güzel mi? <laughs> O zaman sizinle bir oyun oynayacağız, tamam mı?
Tamam. Evet.
Hayır. Şu, şu sarı kaydıraktan üç kere en hızlı kayana bunları vereceğim. Hadi bir, iki, üç başla. Koş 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 koş. Feyza koşuyor şu an, çok hızlı koşuyor. Çok hızlı koşuyor. Kızlar hadi bunları almak istemiyor musunuz? Bakın size ne aldım. Hadi çabuk çabuk Feyza. Feyza, aa, bu kaydırak kırıkmış. Kay kay, bunu almak istiyorsan, bunlardan almak istiyorsan hadi kayacaksın. Aa, Hira popon nereye düştü? Aa, ne oldu? Ne oldu Hira? Ama Feyza da oradan kaydı, hiç ağlamadı. Koşun hadi kızlar. Tamam, öbür kaydıraktan kayacaksınız. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Koş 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 koş. Hoppa! Feyza kazandı. Feyza çünkü üç kere kaydı. Üç kere kaydı. Hira şimdi sen bir tane kayacaksın. Bir tane daha. Koş koş koş. Ne oldu Hira? Ne oldu?
Hayır. Kazanan ikisini de vereceksin. İstemiyorum.
Gene küstü Hira arkadaşlar. Hira hep mızmızcılık yapıyor. Hadi bir tane daha kay.
Ver şunu bana.
Olmaz. <gasps> Gördün mü Feyza? Ne oldu? Hayır, kaydıktan sonra bir tane daha kayacaksın. <laughs> Hadi gördün mü? Bak ne yaptın? Hepsi döküldü. Ya öyle yaparsan dökülür. Hayır Feyza, bak yine dökeceksin. Yine dökeceksin. Aa, Hira da kazandı. Al bakalım. Kızlar.
Hayır.
Kızlar afiyet olsun. Güle güle yapın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, görüşürüz.